Evet, hepinize merhaba gençler. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle atmosfer hakkında konuşacağız. Bir önceki videoda hava durumu ve iklim hakkında konuşmuştuk. Şimdi gelin bakalım atmosfer neymiş? Hemen başlayalım. Ee, atmosfer, yer çekiminin etkisiyle dünyayı çepeçevre kuşatan gaz tabakasına verdiğimiz isim bizim arkadaşlar. Burada da yazdığı gibi. Buna biz ne diyoruz aynı zamanda? Hava küre diyoruz. Şu kısım önemli. Yer çekiminin etkisiyle dünyada bir yer çekimi mevcut ve bu yer çekimi gazları, atmosfer gazlardan oluşuyor. Dünyaya doğru çekiyor. Bu nedenle de dünyanın çevresinde bir gaz tabakası oluşuyor. Atmosfer bu. Peki atmosferin içinde neler var? Ona bakalım. Atmosferin içerisinde e, burada gördüğünüz gazlar var. Ne, neymiş onlar? Azot, oksijen ve diğer gazlar. E, oranları önemli mi? Yani sınavda bizim karşımıza böyle oranlarla ilgili bir şey çıkar mı? Hayır. Bunlar e, ezberlenmesi gereken şeyler değil ama azot ve oksijenden oluştuğunu, büyük oranda da azottan oluştuğunu bilelim. Devam edelim. Peki atmosfer kalınlığının farklı olmasına neler etkili? Bununla ilgili sorular çıkabiliyor. Atmosfer kalınlığının farklı olması ne demek peki? Ona bakalım. Şimdi yer çekiminin etkisiyle dünyanın çevresini sarıyor dedik ya gazlar. Ee, yer çekimi nerede daha fazlaydı? Kutuplarda daha fazlaydı. Kutuplarda daha fazla olduğu için yer çekimi, kutuplarda ince bir tabaka oluşuyor. Daha çok çekiyor kendine. Ekvatorda yer çekimi az olduğu için ise daha kalın oluyor. O zaman ekvatorda atmosferin kalınlığı fazla, kutuplarda az. Bunda başka neyin etkisi var? Çizgisel hızın etkisi var. Çizgisel hız dediğimiz şey neydi? Dünyanın kendi etrafındaki dönüşüydü. Dünya kendi etrafında dönerken ekvatorda hızlı döndüğü için bir savrulma var orada ve daha geniş alana savrulduğu için de gazlar daha kalın diyoruz. Sıcaklık da ekvatorda daha fazla olduğu için ısınan hava yükseliyor ve kalınlık ekvatorda artıyor. Yani özetle atmosfer kalınlığı ekvatorda fazla, kutuplarda az. Nedenleri de burada yazıyor. Şunu yapıyorsunuz, siz de benimle beraber not alıyorsunuz bunları ve o şekilde çalışıyorsunuz yazarak. Hem dinliyorsunuz, hem izliyorsunuz, hem yazıyorsunuz. Bu şekilde çalışırsanız çok daha kalıcı oluyor. Bunu da belirteyim bir kez daha. Gelelim, gelelim atmosferin etkilerine. Şimdi bu atmosfer dediğimiz bu gaz tabakası, bu hava küre neye yarıyor? Bir kere iklim olayları meydana geliyor arkadaşlar. Yani e, sıcaklık koşulları, yağışlar, rüzgarlar, bunların hepsi atmosfer sayesinde ortaya çıkan şeyler. Atmosfer bir koruyucu katman, dünyanın aşırı ısınmasını ve dolayısıyla da soğumasını etkiliyor, sıcaklığı dengeliyor. İçindeki hava hareketlerine bağlı olarak da dediğim gibi yeryüzünde sıcaklıkta bir denge söz konusu. Bu üçü e, atmosferin etkisi. Devam edelim. Başka neler var? Çok şey var aslında. Yaşam kaynağı, içerisinde ne vardı az önce baktık? Azot ve oksijen. Biz oksijeni solunum yaparken kullanıyoruz değil mi? Bu nedenle de yaşamı sağlıyor atmosfer.
Atmosferin içerisinde birazdan göreceğiz tabakalar var. Bazı tabakalar güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını engelliyor. Çünkü güneşten gelen ışınlar tamamen e, nasıl söyleyelim faydalı şeyler değil. Zararlı bir takım güneş ışınları da var. Bunları engelleyen bir tabaka var. Atmosferin içerisinde göktaşları ya da meteorlar girince yanarak parçalanıyorlar ve dünyaya o meteorun tek bir parça halinde gelmesi engelleniyor. Bu da önemli bir özellik. Mesela ayın atmosferinin olmamasından kaynaklı ayın yüzeyinde kraterler var. Yani meteorlar ayın yüzeyine çarpıyorlar olduğu gibi ve krater çukurları diyoruz biz bu aydaki e, çukurluk alanlara. Sonra e, dünya ile birlikte dönerek sürtünmeden doğacak yanmayı engeller diye bir ifade görürseniz bu e, çok tekniğine inmeyeceğim bunun. İfade olarak bilmenizde fayda var. Çok bir şeye bağlanacak bir durum değil bu. E, dağıtıcı etkisi, iletici etkisi var. Işığı, sesi, sıcaklığı dağıtıyor. E, yani ışığı dersek mesela bir sonraki maddeyle de bunu ilişkilendirebiliriz. Güneş ışınlarının dağılmasını sağlayarak güneşi doğrudan görmeyen yerlerin de aydınlanmasını sağlıyor. Yani ışın geliyor ve atmosferde yayılarak tüm yüzey aydınlanıyor. Bu da önemli etkilerinden biri. Şimdi gelin şeye bakalım, atmosferin tabakalarına bakalım. Şimdi atmosferde de burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yerden itibaren, yani yer kabuğundan itibaren yukarıya doğru çıktıkça troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve eksosfer denilen katmanlar var. Şimdi burada biz e, bazı yerlere vurgu yapacağız. Dediğim gibi çok boğmadan, çok ayrıntıya inmeden özetleyeceğiz hemen kısaca. En önemlisi, en önemli katmanlardan biri troposfer. Şimdi troposfer dediğim katman e, bizim dışarıda o bulutları gördüğümüz işte ilk katman. E, belli bir yüksekliğe kadar çıkıyor. Yaklaşık işte on iki on altı kilometrelik bir yüksekliğe kadar o katmanın içerisindeyiz. Burada iklim olayları görülüyor arkadaşlar. Bakın şekilde de şöyle bulutlar falan görüyorsunuz ya. İklim olaylarının görüldüğü katman troposfer. Su buharının tamamı burada. O nedenle de yağışlar bu katmanda gerçekleşiyor. Bu katmanda yükseldikçe sıcaklıkta bir azalma var. iki yüz metrede bir derecelik bir azalmadan bahsediyoruz. Diğer katmanlarda sıcaklıktaki değişim daha dengesiz. Ee, uçaklar bu katmanda uçuyorlar. Ee, önemli noktaları bu, bir kere daha vurguluyorum. En çok karşımıza çıkan şey iklim olaylarının görülmesini sağlar ve su buharının tamamına yakını bu katmandadır, tamamı bu katmandadır diyebiliyoruz. Sonra gelelim stratosfere. Az önce ne demiştik? Güneşten gelen zararlı ışınlar diye bir şeyden bahsetmiştik ya. O zararlı ışınların süzüldüğü katman burası arkadaşlar. Burada ozon tabakası var çünkü stratosferin içinde. Ozon tabakasını duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da şimdi duymuş olun ve unutmayın. Ozon tabakası oldukça önemli bir tabaka. Nerede yer alıyor? Stratosferin içinde. Daha sonra mezosfer. Bakın orada böyle bir E, yıldız kayması adını verdiğimiz bir ışık şeyi görüyorsunuz o katmanda. Bu da nedir? Ne demiştik az önce? Meteorlar e, parçalanıyorlar. Meteorların parçalandığı katmanda mezosfer. Onun üzerinde termosfer var. E, termosferde e, buraya iyonosfer de deniyor. Gazlar iyonlara ayrılıyor ve sıcaklık bu termosfer katmanında, termden aklınızda kalsın, çok yüksek. Ee, en üst katman, eksosfer dediğim katmanda artık uzayla bir sınırdayız. on bin kilometreye çıktık. Sıfır metreden deniz seviyesinden on bin kilometreye çıktık. Burada uydular var. Haberleşme uydularının olduğu, özellikle işte bir takım uyduların olduğu katmanı da biz eksosfer olarak söylüyoruz. Bu kadar bilgi yeter arkadaşlar. Ayrıntısına fazlasına gerek yok. Sonra gelelim. Ee, burada böyle bir çalışma var bakın. Şimdi ne diyor burada? Bazı e, A, B, C, Ç, D, E diye maddeler var. Bunu bir, iki, üç, dört, beş ile ilişkilendireceğiz. Gelin A'dan başlayalım. Ne diyor? Bu katmanda güneş ışınları yoğun olarak hissedilir. Sıcaklık güneşin etkisine göre iki yüz derece ile bin altı yüz derece arasındadır. Ne dedim ben sıcaklık dediğimiz zaman hangi katman aklımıza gelecek dedim? Term lafı var orada, termosfer. O zaman A dört ile ilişkilendirildi. Yıldız kayması neredeydi? Mezosferdeydi. B üç ile ilişkilendirildi. Atmosfer oluşturan gazların yüzde yetmiş beşi bu katmanda yer alır. Yerçekimi etkisi nedeniyle en yoğun katmandır. Ee, bu da troposfer, en yoğun ve gazların en yoğun olarak bulunduğu katman. C'yi de bir ile ilişkilendirdik. Kesin sınırı bilinmemekle birlikte üst sınırının yerden yaklaşık on bin kilometre olduğu, yani en son katman neydi? Eksosfer. Ç'yi de beş ile eşleştirdik. Sadece yatay hava hareketlerinin gerçekleştiği durgun bir katmandır. Dikey yönde sıcaklık değişimi yok denecek kadar azdır. Ne diyoruz? Stratosfere söylüyoruz. Yani e, D'yi iki ile ilişkilendirdik. Ve su buharının tamamı diyor. Su buharının tamamı neredeydi arkadaşlar? Troposferdeydi. Onu da bir ile ilişkilendirebiliriz. Burada sıcaklıklarını da görüyorsunuz altta bakın. E, sıcaklıklar da verilmiş. Bu şekilde özetleyebiliriz aslında. Evet, e, bugün ne yaptık arkadaşlar? Bugün sizle e, e, atmosfer etkileri ve katmanları üzerinde konuştuk bu videoda. Umarım faydalı olmuştur. E, abone olup takip etmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol şans, başarılar. Görüşmek üzere.